Şunu söyleyeyim. Skleroderma benim yaklaşık olarak 11 yıldır üzerinde çalıştığım bir konu. İnşallah bir şeyler yani böyle %50 faydası olacak bir kürün Nisan Mayıs ayına Allah nasip edecek. Üzerinde çalışıyorum daha onun. Fakat size şunu söyleyebilirim. Uyuşması var mı?
Uyuşma çok az.
Peki.
Ama şu havalarda mesela dışarı çıktığı zaman bir iki böyle bir yarım saat dışarıda durduğu zaman el parmaklarının özellikle tırnak kısmının altı mosmor oluyor, onu görüyoruz.
Mosmor oluyor.
Hı hı.
Mosmor oluyor. Tamam efendim. Şimdi siz notunuzu alın. Bakın 50 gram ısırgan, raf ömrü bir yılı geçmemiş, 50 gram da ebe gümecini alacaksınız.
Hı hı.
Kurutulmuş halde bunlar. Raf ömürleri önemlidir.
Hı hı.
Karıştıracaksınız bunları. Elinizle ufalayın onları. O kırılır. İşte tatlı kaşığına, yem kaşığa gelecek gibi onlar o ebatlara geldiğinde bunu iyice ne yapacaksınız?
Hı hı.
Homojen olarak karıştıracaksınız. Tepeleme bir yemek kaşığı öğleden evvel, bir yemek kaşığı da öğleden sonra veya akşam yemeğinden önce bu karışımın çayını içeceksiniz. İçecekler 5 dakika. 5 dakika kaynayacak.
Bir yemek kaşığı kaynayacak.
Evet. Evet. Bir sabah bir akşam. Isırgan ebe gümeci karışımı.
Tamam. Tamam.
Öğlen yemeğinden önce bir çay kaşığı dolusu, ölçüsü budur, siyah hardal tohumu tüketecek.
Onu kullanıyor şu anda.
Ne zaman başladı?
Ne zaman hardal tohumu başladık? Bir aydır kullanıyor.
Tamam.
Onun faydasını gördü.
Ölçü Evelallah.
Isınma olarak faydasını gördü.
Evet, görür, o üşümelerini de azaltır, kılcal damarlardaki kanın daha iyi akışını sağlar ve ağrılarını da bir miktar alır. Ama burada en önemli destek ısırganla ebegümeci karışımının hazırlanmasıdır. 50'şer gram alın, karıştırın onu, sonra bundan işte elinizle de ovuşturun onu, iyice küçük hale gelecektir.
Tamam.
Yaprak, sap ve çiçeklerinden oluşabilir. Köklerini kullanmıyorsunuz. 5 dakika kaynatacak. Bir yemek kaşığı. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra.
Hı hı.
Günde bir kez de siyah hardal tohumunu kullanacak. Evelallah ebegümeci ısırganla beraber bu kür onda çok daha etkili olacaktır.
Tamam.
Ama işte üzerinde çalışıyorum. Yani Allah nasip ederse, ömür verirse Nisan, Mayıs gibi çok çok daha etkili bir hale getireceğiz onu.
İnşallah hocam. İnşallah.